Tevrat, Yaratılış dört. Kayin ile Habil. Adem karısı Havva ile yattı. Havva hamile kaldı ve Kayin'i doğurdu. Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Daha sonra Kayin'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban oldu. Kayin ise çiftçi. Günler geçti. Bir gün Kayin toprağın üzerinde Rabbe sunu getirdi. Habil de sürüsünden ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'i ve sunusunu kabul etti. Kayin'le sunusunu ise reddetti. Kayin çok öfkelendi. Suratını astı. Rab Kayin'e niçin öfkelendin diye sordu. Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış, seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Kayin kardeşi Habil'e haydi tarlaya gidelim dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine sarılıp onu öldürdü. Rab Kayin'e kardeşin Habil nerede diye sordu. Kayin bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben diye karşılık verdi. Rab ne yaptın dedi. Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Artık döktüğün kardeş kanını içmek için ağzını açan toprağın laneti altındasın. İstediğin toprak bundan böyle sana ürün vermeyecek. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Kayin, cezam kaldıramayacağım kadar ağır diye karşılık verdi. Bugün beni bu topraklardan kovdun. Artık huzurundan uzak kalacak, yeryüzünde aylak aylak dolaşacağım. Kim bulsa öldürecek beni. Bunun üzerine Rab, seni kim öldürürse ondan yedi kez öç alınacak dedi. Kimse bulup öldürmesin diye Kayin'in üzerine bir nişan koydu. Kayin Rabbin bin huzurundan ayrıldı. Aden bahçesinin doğusunda Nod topraklarına yerleşti. Kayin'in soyu. Kayin karısıyla yattı, karısı hamile kaldı ve Hanok'u doğurdu. Kayin o sırada bir kent kurmaktaydı. Kente oğlu Hanok'un adını verdi. Hanok'tan İrat oldu. İrat'tan Mehuyel. Mehuyel'den Metuşael. Metuşael'den Lemek oldu. Lemek iki kadınla evlendi. Birinin adı Ada, öbürünün ise Silla'ydı.
Ada Yaval'ı doğurdu. Yaval sürü sahibi göçebelerin atasıydı. Kardeşinin adı Yuval'dı. Yuval Lir ve Neyçanların atasıydı. Silla Tuval Kayin'i doğurdu. Tuval Kayin tunç ve demirden çeşitli kesici aletler yapardı. Tuval Kayin'in kız kardeşi Naama'ydı. Lemek karılarıyla şöyle dedi. Ey Ada ve Silla, beni dinleyin. Ey Lemek'in karıları, sözlerime kulak verin. Beni yaraladığın için bir adam öldürdün. Beni hırpaladığın bir genci öldürdün. Kayin'in yedi kez öcü alınacaksa Lemek'in yetmiş yedi kez öcü alınmalı. Adem karısıyla yine yattı. Havva bir erkek çocuk doğurdu. Tanrı Kayin'in öldürdüğü Habil'in yerine bana başka bir oğul bağışladı diyerek ona Şit adını verdi. Şit'in de bir oğlu oldu. Adını Enoş koydu. O zaman insanlar Rabbi adıyla çağırmaya başladı.